Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. 4 Ocak 2024 akşam saat 20.30 itibariyle altını değerlendireceğiz. Biraz da kapsamlı değerlendirelim. Yarın bildiğiniz gibi ABD tarım dışı istihdam verileri gelecek ve bununla birlikte de Avrupa tarafında da tüfe rakamlarını takip edeceğiz. Yani sıkıntılı bir gün olacak. Öyle bekliyoruz. Dengesiz bir veri akışı her iki tarafı da, hem Avrupa tarafında hem ABD tarafında piyasaların içinden geçmeye yeter. Bunu söyleyeyim. Tabii anlattığımız içerikler tavsiye niteliği değildir, eğitim amaçlıdır. Bunları yine bir kez daha belirtelim. Ekonomik takvimden başlayalım. Şöyle Avrupa tarafına bakıldığında yarın saat öğlen 13 itibariyle TÜFE verilerini takip edeceğiz. Burası önemli. Ama asıl mevzu saat 16.30'da gelecek olan tarım dışı istihdam verisi. Yine bugün itibariyle bakıldığında ABD tarafında özel sektör istihdam verisini takip ettik. Bu da beklentiyi aştı. Yani soğuma mevzusu dikkatlice takip edilecek. Yarınki veriyi bunu biraz daha kısa vade için netleştirmiş olacak. Ve Fed'in piyasaları, yani küresel çaptaki piyasaları son dönemdeki manipülasyonuna bir son verecek mi vermeyecek mi, buna devam edecek. Yani aslında biz buradan şunu çıkaracağız yatırımcı olarak, yani küçük yatırımcı olarak, hele hele ki kaldıraçta kullanıyorsak ons tarafında arkadaşlar uzak duracağız. Yani burası tehlikeli bir hat 2070. Evet, ihlaller oldu, artık direnç zayıflatıldı ama Fed'den şunu bekliyor piyasa. Kısa vadede hemen Mart itibariyle, yani yılın ilk çeyreğinin sonunda faiz indirimlerine geçsin. Ama ABD tarihine bakıldığında ve geçmişte yapılan hatalara bakıldığında bunun çok acı reçeteleri oldu. Ama şu andaki yönetim, şu andaki Merkez Bankası yönetimi ABD tarafında bu reçeteyi tekrardan içmek istemiyor ve şu anda da kontrollü ilerliyor. Bekle göre en az 5 ay 6 ay uygulamak zorunda diye düşünüyorum. Bu benim görüşüm. Ama piyasa ısrarlı bir şekilde fiyatlamasını arkadaşlar çok sert bir şekilde yapmak istiyor. Bakacağız, izleyip göreceğiz. Şöyle dolar endeksinden başlayalım aslında. Çünkü burada dengesiz hareketler var. Bugün itibariyle de yine yukarı yönlü hareketleri takip ettik. Kısa vadeli 100 bölgesinin altına bir sarkma görmedik. Şimdi burada bir düşenimiz var bizim dolar endeksine bakıldığında tehlikeli bir hat. 3 defa denendi şimdi. Eğer kırılmaz ise burada bir düşüş trendini, yani baskılı süreci artık çok ciddi derecede takip ederiz. Ama kırıldığı takdirde bu düşüş iptal. Yani böyle bir düşüş hattı zaten onaylanmamış olacak. Bu kötü bir görüntü. Tabii bunun kötü bir görüntü olmasının sebebi Euro dolar paritesinin de aşağı yönlü baskılanabilecek olma ihtimali. Çünkü bu bizim iç piyasamızı, ihracat mevzumuzu sıkıntılı derecede etkileyecektir ve firmalarımızda yine Borsa İstanbul'da faaliyet gösteren alanlarda biraz zorlayacak. Zaten döviz kuru da baskılanıyor. Bir de Euro dolar paritesinin aşağı yönlü geri gelmesi dengeleri bozacak. Yani borsa yatırımcısı da altın yatırımcısı da hem Euro doları hem dolar endeksini hem ABD tahvil faizlerini aslında kombine bir şekilde takip etmesi gerekiyor. Bunları anlatıyoruz ama sizler tabii ne kadar takip edebiliyorsunuz ya da ne kadar ilgilenebiliyorsunuz, burasını ben bilmiyorum ama göstergeler şöyle bir dengesizlik içerisinde ilerliyor. Yani biraz sıkıntı sunuyor bizlere. Bunu belirteyim. 102,5 ve onun altında 101,80, onun altında 100,5 seviyeleri. 3 tane düşen dip günlük bazda bakıldığında göstergelerde şöyle bir eşit hareket görüyoruz. MACD'de de ikili dip, yani eşit. Bunlar pozitif uyumsuzluk arkadaşlar. Yani yukarı yönlü bir hareket mekanizması hazırlanmış ama devreye girmemiş. Çünkü göstergede de RSI'de özellikle 49.20 bölgesinin aşılması şart. Yani burası önemli. Bölgenin aşılmasıyla birlikte çok agresif hareketleri altında da 1930'lara doğru işte o beklenen hareketi görebiliriz. Dikkat edelim. Yani bu bir sadece ihtimal ama güçlü bir ihtimal gibi duruyor. 10 yıllık tahvil faizi getirisi %4 bölgesine tekrardan dayandı. Hatta %4'teyiz şu anda. Halen yüksek bir getiri. Yani ABD enflasyonuna bakıldığında garanti bir getiri olarak görülüyor. Özellikle son birkaç haftalık pozisyonlara bakıldığımızda yatırımcı riski almak istemiyor. Hal böyle olunca da arkadaşlar tahvil faizlerinin getirisi yüksek olduğunda da altın güvenli liman talebi görmez. Şimdi jeopolitik yeni bir gerginlik, yeni bir kriz oluşmadığı sürece de altın yukarı yönlü tetiklenemiyor. Evet, FED'in yılın ikinci yarısına ilişkin artık beklentisi faiz indirimlerine geçeceği yönünde kesinleşmiş zaten. Burada bir problem yok. Hatta bunu yılın 3. çeyreğine de bu sarkıtsa yine artık fiyatlama Mayıs-Haziran gibi kesin yukarı yönlü altın tarafında başlamak zorunda. Ama kısa vadeli bizler işte kaldıraçlı piyasalarda eğer işlem yapıyor isek ya da yurt dışı borsalarda işlem açık kapatıyor isek bunları takip etmek zorundayız. O yüzden sizler yine temkinli duruşunuzu devam ettirin. Burada da yine şöyle düşenleri takip ettiğinizde biraz böyle kırılmalar başlamış. O yüzden bunun da uyarısını yapalım. Hatta şu 4.90 zirvesinden itibaren de hareketlere baktığımızda burada ihlaller başlamış arkadaşlar ve kapanışlar da gelmeye başlamış. Bunlara bence dikkat edilsin ama ana mevzu neresi derseniz tabii ki haftalık bazda 4.35 bandı. Buraya bir tepki yükselişi sert bir şekilde gerçekleşir ise altında panik havası başlar zaten ki buna doğru bir hazırlık da var. Haftalık bazdaki bu grafiklerde bunu gördüğünüz gibi destekliyor. Yani bunu gaz vermek için ya da sizi panik yapmak için söylemiyorum. Ne gördüysem onu izah ediyorum. Temkinli olun. Evet, 4.35'in altına inmesi bizi biraz altın tarafında rahatlatacaktı. Ama bu tarafta da çok güvenli bir düşüş beklemediğimi zaten izah etmiştim. Çünkü dolar endeksinin görüntüsünü beğenmiyordum. Bunu da izah ettik. Burada Buradan dönerse eyvallah. Ama buradan yukarı tekrardan bir kırılımı gerçekleştirir, piyasada bir yarınki veriyle birlikte bir dengesiz hareketle oluşur ise bu sefer FED'den bir faiz artırımı daha gündeme gelebilir. Bakın bu imkansız diye bir durum değil. Evet, zor bir beklenti şu anda ama olabilir. Yani her an her şey olabilir. Şu anda evet bakıldığında tamam, biraz güvenli bir durum var gibi duruyor ama ben piyasalara asla ve asla güvenmiyorum ve piyasaların son dönemde yapmış olduğu fiyatlamalar, yani önden beklentiyi satın almasını da çok sağlıklı görmüyorum. 2023'ün özellikle son iki çeyreğindeki fiyatlama dengesi çok sıkıntılı oldu. Muhtemelen 2024'de de öyle başlayacağız. Arkadaşlar durum bu. Yani şöyle hemen kısaca ons altın ve gram altına da geleyim. Bu taraflara çok değinmedik çünkü temkinli duruşumuzu devam ettiriyoruz. Bunun bilincindeyiz zaten. 2070'in üzerinde en az 2 haftalık kapanış görmeden garanti yukarı yönlü alım yönlü pozisyonlar bence büyük risk oluşturacak. Burada şöyle haftalıkta da bakıldığında şu 2070 zirvesini ben kapatayım. RS70'in üzerinde kapanışlarımız yok haftalıkta. Yani güvenli alım bölgesine yerleşemedik. Bunu da nereden bu yana devam ettiriyoruz? 2020'nin 8. ayından bu yana. Yani tepe seviyelerimizi görüyorsunuz. 4. tepeyi de yaptık ama halen RS70'in üzerinde kapanış gelmedi. İşte biz buralarda temkinli duracağız ve bir uyumsuzluğumuz da var. Yani şurası 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi düşen tepeler, yükselen tepeler. Negatif uyumsuzluk biraz sallantılı bir duruma bizi götürebilir. Yani ihtimalleri değerlendireceğiz. Süt liman bir durum yok henüz altın tarafında kısa vadede. Evet, yılı ikiye böldüğümüzde daha rahatız. Hem kripto tarafında hem altın tarafında pozisyonlar iyi. Vatandaş ne yapıyor? Vatandaş gram altın tarafına yükleniyor tabii. Kur tarafındaki getiri de artık cazibesini yıl sonuna kadar yitirdiği için. Çünkü bugün Bakan Şimşek de açıklama yaptı. Yani büyümeden biraz ödün vereceğiz dedi. Biz de zaten kur analizini asgari ücret üzerinden yaptığımızda büyümeden ödün verilmesi gerekiyor dedik. Bununla alakalı da 36-40 aralığında bir kur yıl sonu bizi karşılamış olur dedik. Ki bakan da bunu zaten onayladı. Bu iyi. Yani bu beklentinin şu anda bu şekilde netleşmesi ve orta vadeli planın çalışması da tabii burada bizim öngörülebilirliğimizi artırıyor. Yani piyasayla iletişim işte böyle iyi olduğunda beklentileri arkadaşlar biz de vatandaş olarak, küçük yatırımcı olarak güçlü tutarız. Yani bunları işte takip etmeniz gerekiyor. Edemiyorsanız da bizle olan birlikteliğinizi iyi bir şekilde koruyacaksınız.
Daha kısa vadeye geldiğimizde, biraz daha arkadaşlar günlüğe geldiğimizde yine beğenmediğim bir görüntü, yine bir uyumsuzluk keza burada biraz daha kısa vadede belirginleşti. Şuradaki hattın, yani kırmızı bölgenin aşağı yönlü kırılması sarsıntıyı beraberinde getirecek. İşte burada yukarı yönlü pozisyon açan ya da gram altında günlükçü, işte haftalıkçılar varsa bunları panik edecek. Ama biraz daha 6 ay ve üzeri, 1 yıl ve üzeri vadede gram altın yatırımcısını burada güzel alım fırsatları zaten karşılar. Çok abartılı bir alım fırsatı karşılamaz arkadaşlar. Bu bir öngörülebilirliği zor bir durum değil. Yani altında bugün gidip 250-300 lira gram bazında bir düşüş bekleyemeyiz. Ters bir durum olursa beklenir mi? Tabii ki. Ama şu anki görüntüleri ben beğenmiyorum. Bunu belirteyim. Gram tarafına geldiğimizde günlük bazda burada bir dengesizlik var. Bu dengesizlik eğer yukarı doğru bozulur ise, yani şu görüntü yukarı doğru bozulur ise eyvallah. Zaten yukarısı da bizim. Altın yatırımcısı genel anlamda arkadaşlar fiziki yatırımcıdır ya da gram hesaplarında da uzun vadeliyi tercih eder. Nereden bakarsanız en az bir 6 ay burada pozisyonu korur. 6 ay bile hatta az kalıyor. Yine şöyle bir, şöyle 2, burada bir üçüncüyü de yani 2200-2300'lerde yapma eğilimini de göstereceğiz gibi duruyor. Biraz daha zamana ihtiyacımız var. Ama burada bir dengesizlik, artık sert bir dengesizlik oluşacak son yükseliş öncesi. Bunlara da şimdiden uyarısını yapayım. Yani ben grafikleri biraz daha daha önceden kapsamlı bir şekilde inceleyip size analiz yaptığım için bunları paylaşıyorum. Takip edeceğiz bakın, çünkü burası 1, 2 uyumsuzluk, yani eşit. Buralarda da yani yılın ikinci çeyreği gibi üçüncü tepeyi oluşturacağız burada da göstergede. Fiyat grafiğinde de işte 2200-2500 aralığında bir rakama oturmuş olacağız. Yine burada kar realizesi vesaire bunlar da değerlendirilebilir. Ama şu an için ana kar realizesi için erken diye düşünüyorum. Kısa vadeli ufak tefek geri çekilme oluşabilir. Bunlarda da panik olmamak gerekiyor. Umarım yanlış anlamıyorsunuzdur söylediklerimi. Yarın biraz dananın kuyruğu kopacak. Yukarı yönlü bir hareket sergilenebilir mi? Evet. Ama bunun için ons altının tekrardan yukarı yönlü desteklenmesi gerekiyor. 2070'in üzerinde net kalıcılıklar. Özellikle 4 saatlik ilk etapta, sonra günlük, sonra haftalık kapanışları görmemiz gerekiyor. İşte yarın veriler buna arkadaşlar netliği sağlayacak. Şöyle saatlik bazlarda da biraz bayılmalar artık başlamış 5 saatlikte. Belirteyim bunu da. Yani haftalıkta, günlükte ve saatlikte çok baskılı ilerliyor aslında. Bu baskı yukarı doğru kırılırsa aşırı sert bir hareket gelir. Bunlara da tabii hazır olmamız gerekiyor.
Çok beğendiğim bir görüntüsü yok yani altın. Bunu izah etmek istiyorum. Lütfen dikkat edin. Anlatılanları tavsiye niteliği olarak algılamayın. Yine kanalımızın topluluk bölümündeki paylaşımlara da katılın. Orada da soru cevap şeklinde finansal okuryazarlığınıza destek olacak analizler var, sorular var ve hisse senetlerine de bildiğiniz gibi katıl butonunda özel bir seçenek yaptık. Orada da ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Mesela bugün demir çelik sektörünü değerlendirdik orada. Demir çelik sektörünü sadece Invest'teki grafikten takip etmeyeceğiz mesela. Sektörün genel dinamiklerini nasıl takip edeceğimizi ve bunlarla alakalı detayları vesaire hepsini paylaştık. Şimdi enerjiye geçeceğiz, sonra gıdaya geçeceğiz. Ama bunları tabii biraz daha özele indirgedik. Çünkü emek veriyoruz. Sizler de bize destek verirseniz ya da faydalanmak ister iseniz buyurun gelin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.